Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber işkembe kavurması yapacağız. Malzemelerimize geçelim. 1 çay kaşığı kekiğimiz, 1 çay kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı pul biberimiz, yarım çay kaşığı kimyonumuz, yarım çay kaşığı karabiberimiz, 250 gram pişmiş işkembemiz, bir tane kapri biberimiz, bir tane yeşil biberimiz, bir tane orta boy soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 1 tatlı kaşığı tereyağımız, 6 yemek kaşığı sıvı yağımız. Tavamızı ocağımıza aldım arkadaşlar. Soğanlarımızı, sarımsaklarımızı ilave ettim. 2 kaşık da tekrardan yağ ilave ettim. Biraz az geldi gözüme. Soğanlarımız ve sarımsaklarımız biraz kavrulsun. Ondan sonra biberlerimizi koyacağız. Soğanlarımızın kavrulduğu yeterli. Şimdi biberlerimizi koyalım. Karıştıralım. Rengarenk oldu. Çok güzel oldu. Biberlerimiz kavruldu. İşkembelerimizi ilave ettim. İşkembemizi, baharatlarımızı ilave ettim. Tekrardan karıştıralım. Arkadaşlar bu yemek çok nefis oluyor. Çok lezzetli oluyor. Kokoreç tadında. Eğer bilmeyenler varsa kokorecin tadında bu işkembe kavurması. Çok güzel oluyor. Hele de dürüm ekmeğine bir bardak da çay. Değmesin keyfine kimse. İşkembe yemeğimiz pişti arkadaşlar. Altını kapatalım. Arkadaşlar işkembe kavurmamız pişti. Servis tabağımıza aldım. Bakın arkadaşlar. Çok nefis. Bakın. Hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma destek vermeyi, yorum yapmayı, abone yapmayı, beğeni yapmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.